Onun siyasete getireceği rızık Allah'ın elindedir. Siz sadece çalışın, rızkı veren Allah'tır. Ar-Razzak Allah'tır anlayışı bir kere daha bize aşılansa çocuk öldürmeyecektik. Katliam yapmayacaktık. Bunun için kardeşler, biz bilerek veya bilmeyerek Peygamber aleyhisselam Efendimizin ahlakını, adaletini, hak, hukuk anlayışını idraklerimizden uzak tuttuğumuz için rahmetin içinde azap çekiyoruz. Müminler olarak, onun ümmetinden kimseler olarak niye huzurlu evlerimiz yok? Hadi topraklarımızı işgal eden kafirlerin yüzünden, sokaklarımızı berbat eden anlayış yüzünden sokaklarda huzur yok. Niye camilerimizde rahat değiliz? Niye evlerimiz bizim için sekine noktaları değil? Niye evlenince Allah'ın Kur'an'ında anlattığı huzuru bulamıyoruz? Nerede mevedde, nerede rahmet, nerede akşamı zor çektiğimiz eşlerimizle bir araya gelme arzularımız? Neden insanlar yeni evlendikleri halde kahvehanelerde gece yarılarına kadar bekliyorlar? Evde niye rahat etmiyor? Akşama kadar işinde yorulmuş bir insan gidip niçin kahvede orada burada oturuyor da evinde huzur içinde olmuyor? Neden? Çünkü rahmetin içinde azap çekme belasına düştük de ondan dolayı. Bu Peygamber aleyhisselamı sadece mevlüt törenlerinde filan kutlamalarda anma, onun adını, salavatını zikredip de Allah'tan ona salat ve salavat dilediğin halde onu hayatından uzak görmeyi, üstelik de fazilet olarak görmenden kaynaklanan hastalığın akıbetleri bunlar. Hayır, benim peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem 23 yılda kimsenin burnunu kanatmadan, kimseye eziyet etmeden, ikna ederek, sevdirerek bir medeniyet kurdu. O medeniyet sadece 100 senede, bir asırda, sadece bir asırda Özbekistan'dan Endelüs'e, İspanya'ya, oradan Afrika'nın içlerine kadar koca dünyanın üçte birini kendi himayesi altına alan ve insanların gönülden gelin bu topraklarımızı alın, siz bizi idare edin dediği bir medeniyet haline geldi. Benim peygamberim aleyhissalatü vesselam siyasetin fakültesinin bulunmadığı zamanlarda, fakültelerde siyasetin öğretilmediği zamanlarda insanlara idarecilik dersleri verdi. Hakkı, hukuku fakültelerden önce çöllerde öğretti. Sırası, oturacak sırası olmayan, not tutacak defteri olmayan talebelerine, ashab-ı suffaya kul hakkı şuuru verdi.
İnsan idare etme taktiğini öğretti. İnsanların elinde defterler yoktu, bilgisayarlar yoktu, slaytla eğitim yapma imkanı yoktu. Ama onun lisanından dökülenler kanun oldu, medeniyet oldu. Elhamdülillah, tecrübesiz bir liderin peşinden gitmiyoruz. Kurduğu medeniyet 1400 senedir sallanmayan, yıkıldığı, ezildiği zamanlarda bile, toprakları ve insanları işgal gördüğü zamanlarda bile hakkı, adaleti yerine getiren, yüreklerde kurulmuş bir devletin, yüreklerde yürütülen bir siyasetin banisi olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin etkisini istiyoruz. 24 saat, 365 gün bunu istiyoruz. Din, Arafat'ta, veda hutbesinde tekrarlanan din, sadece camilerde, cuma namazında hatırlanan bir din değil. 24 saatimizin her anında, bankanın kapısında, caminin kapısında, tuvaletin önünde, düğün salonunun önünde, hiçbir yerde dışlanamayacak bir medeniyetten söz ediyoruz, bir idrakten söz ediyoruz. Ne olur insanlık siyasetten uzak dursun Muhammed Aleyhisselam derse, bundan daha beteri olmaz herhalde. Bundan daha beteri olmaz. Bir insan ürememek için, çoğalmamak için yatırım yapar mı? Eczanede doktora masraf yapıp aman benim ailem çoğalmasın der mi ya? Yeryüzünde insanlık ne hale geldi ki çoğalmamak için para harcıyor. Kendi oğlunun sofrasına oturmasından korkan baba, anne olur mu? Oldu işte. Neden oldu? Çünkü paradan, parayı yönetmekten Peygamber aleyhisselam uzaklaştırılınca, para sahipleri kendi çocuğunun alacağı harçlığı bile hesap eder oldular. Sıkıntımız buradan geliyor.